Merhaba arkadaşlar, ben Doğan Motors'tan Taner Doğan. Bugün 2021 model Tucson aracımıza elektrikli bagaj taktık. Şu şekilde araç üzerindeki anahtardan bastığımızda bagajımız açılıyor. Gördüğünüz gibi. Orijinal bagaj açma yerinden düğmesinden tekrardan kapattığımızda kapanıyor. Sürücü konsoluna eklemiş olduğumuz açma düğmesiyle açabiliyoruz. Ve en önemlisi herhangi bir tuşa basmadan şu şekilde ayakla da sensörlü bir şekilde bagajımızı açıp kapatabiliyoruz. Montajlarımızı yaptık. Bugünkü üçüncü aracımızı, yarın pazar olmasına rağmen bir aracımız daha gelecek. O aracımızın da onları bagajını takacağız. Şimdi araç sahibine aracı teslim ediyoruz. Özay Bey buyurun. Ne düşünüyorsunuz konuyla alakalı?
Teşekkür ederim. Ben bu kadar güzel bir şey beklemiyordum açıkçası. Her şey çok güzel. Opsiyon olarak 4 opsiyon olması ayrıca bir güzel. Yani ellerinize sağlık. Çok teşekkür ederim. Çok memnun kaldım. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Tekrar yeni montajlarda tekrar karşılaşmak dileğiyle. İyi günler.
Teşekkürler. Sağ olun.